Hepinize merhaba arkadaşlar. Aa bak ne güzel de gözüküyor. Aa.
Hadi çek çek. Arkadaşlar yanımızda ben.
Agu.
Merhabalar. Benim adım Erbay. Hüseyin'le barıştık değil mi Hüseyin?
Hayır.
Hüseyin vallahi var.
<laughs>
Hüseyin'in bir anısını anlatıyorum. Hüseyin tüm sınıfta osurmuş arkadaşların.
Buralar keseceğim ki. <laughs> Kes. Söyle söyle, ben kesiyorum buraları şu anda.
Tamam barıştık değil mi lan?
Evet.
Evet.
<laughs> Yalnız Erbay, ben buraya yeni ses koyacağım ha.
Ne oluyor? Evet arkadaşlar, bu adam billurlu adam, unutmayın.
Yok, onun yok o. <laughs>
Adamın billuru olmayınca. Arkadaşlar biz Hüseyin'le barıştık değil mi Hüseyin?
Ay kaç kere söyleyeceğim. Hayır dedim. Evet dedim.
Of, çok güzel düştüm oğlum. Kendini de göster biraz. Ters çevir telefonu. Hüseyin vallahi delilikte çağır. Eğer deli birisini arıyorsanız o Hüseyin olabilir arkadaşlar. Yarım saat kendimi öldürmeye çalışıyorum ama. Ha bu arada akşama kadar buradayız.
Bu yani seksen iki tane bugün video gel gelebilir.
Ben günde yedi video atıyorum.
Artık atmıyorum.
Tamam doğru.
<laughs>
Tamam bazen atabiliyorum nadir. Ya bırak şu silahı.
Ya ben video atacak zaman bulamıyorum. Okuldan geliyorum.
Biz de geliyoruz ama.
Sonra da okula okula gidiyorum.
İnsanlık hali.
Ya ben öyle öğle okulunda şey getireceğim ya, telefon.
Beni de göster lan bir. Merhabalar. Ben biz götürüyoruz zaten. Bizim okulda serbest telefon götürmek. Bizim yoksa öğlen okulu gezilerde balolarda serbest.
Sabahta.
Ha bu arada bizim bizim ilkokulda köfte ekmek, mısır, mozaik, tatlı falan çok daha şey var.
Vallahi arkadaşlar bizim bizim kantin tam tersi masraftan kaçınıyor.
Ha bizim
iki bin on altı yılında yılında tarihi bitmiş şeyleri bize yediriyorlar.
kanka zehirlenmiyor mu?
E zehirleniyorum, o yüzden artık yemiyorum.
Ya yakınlaştırma.
Bak mesela bu da Erbay.
Merhabalar.
Selam Erbay.
Ya.
Aa, gözünü aç. <laughs> Aa, gözünü aç.
Ya gene o sulu su.
<laughs> Aa, gözünü aç Erbay. Bana yan gözle bakabilecek var mı lan? <laughs>
O sırada ben.
Arkadaşlar Erbay osurduğu için burası ceset gibi.
Ya sen osurdun gerizekalı. Az önce sıçtım diyor. Annem götümü sıçıyor diyor. Deh deh.
Kesin.
Oh.
Oh yeah, the fuck the fuck bitch.
Aa. Hı. Oh. Oh. <laughs> Tamam abla. Tamam abla, tamam.
Senin ablan. Kamerayı kapatma. Kapatma.
Kapatıyorum.